Ramazan ayı geldi, pazarlarda heyecan arttı ama beklenen rağbet hala yok. Meyve ve sebze fiyatlarının da düştüğü pazarda esnafın derdi bu kez sıcak hava. Esnaf vatandaşın sıcak hava nedeniyle çıkmadığını söylüyor.
De müşteri yok. Haber ha. Müdür var, müdür, ona bir sor bakayım haberi.
Nasıl gidiyor? Tarladan mı getirdin bunları?
Tarladan abi.
Nasıl arası darasını kurtarıyor mu diye bir şey vardır.
Abi bu sene bol.
Evet.
Bol. Çok sıcak. Ulaşım zor. Şu anda esnafın %60'ı falan zarar ediyor.
Müşteri yok ama herhalde.
Müşteri yok.
Niye acaba böyle oldu?
Müşteri tatilde, Ramazan kolay.
Müşteri dönmüş olması lazım.
Dönmüş olması lazım ama buradakiler bile tatile gidiyor.
Abi sıkıntılı o adam, emekli. Birkaç tane de kira alıyor, gene yettiremiyor. Sıkıntılı adam ne yapsın?
Yine o kurtarıyor ama siz herhalde.
<laughs> Allah aşkına, biz çok şükür diyoruz.
<laughs>
İnsan yok ki pazarda.
İyi maşallah bu sene Ramazan iyi.
Yazın en çok karpuz satılıyor herhalde.
Her şey satılıyor ya. Satılmıyor bir şey. İhtiyacı olan adam mecbur alacak ya yavrum.
Fiyatlarda düşüklük var mı?
Çok var. Baksana koca karpuz 5 milyon lira.
Siz kaça satıyorsunuz?
Getirdik satıyoruz. 2,5.
Nereye fındıklar bunlar?
Kandıranın.
Kandıra'da yetiştiriyorsunuz.
Ha.
Kendi bahçenizde.
Kendimizin.
Nasıl, hasat bol mu?
Normal iyi. Ha.
Her pazara götürüyor musunuz yoksa?
Buraya geliyoruz pazardan pazara.
Sadece pazardan pazara buraya getiriyor.
Ha. Buraya geliyoruz.
Satışlar nasıl?
Normal iyi.
Pazar alışverişine gelen birkaç vatandaşsa fiyatlardan oldukça memnun.
Alışveriş yapmıyorsunuz herhalde.
Daha bir şey. Daha başlamadık.
Başta mı başlayacaksınız?
Evet.
Nasıl fiyatları göz gezdirdiniz mi?
Öylesine geziyor işte.
Fiyatlar iyi.
Normal.
Gördüğümüze göre fena değil.
Tan alacağımı aldım da bu keyfi namazdan çıkış.
İftarlık için mi? Akşam için.
Akşam için öyle bir keyfi bir şey olsun.
Fiyatlar nasıl? Gezdiniz mi? Göz gezdirdiniz mi?
Eskiye nazaran daha iyi.
Alıyorsunuz herhalde. Nasıl fiyatlar?
Güzel.
Güzel mi? Pazarı gezdiniz mi?
Gidiyoruz işte, geze geze gidiyoruz Allah Allah.
İftarlık ne almayı düşünüyorsunuz?
Vallahi iftarlık ne alacağım? <laughs> Sebze, ne bulursak onu alıyoruz.
Bitiremedik daha.
Nasıl gidiyor?
İyi, Allah'a şükür.
Neler aldınız?
Biz vallahi genelde meyve, yemeklik.
Pazarın en pahalısı 4 liradan yeşil fasulye ve barbunya olurken en ucuzları ise tane işi satılan karpuz ve kavun. Tezgahlara yeni düşen elma ve armudun fiyatları ise 1 lira. Yeşilliklerse